Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Xiaomi Mi Box'ta uygulamalar nasıl kaldırılabilir bundan bahsedeceğiz. Hemen işlemlere geçelim. Cihazınıza kurduğunuz herhangi bir uygulamayı kaldırmak için öncelikle cihazın ayarlar bölümüne girmemiz lazım. Sağ üstten ayarlar bölümüne girelim. Ayarlar butonuna tıkladığınız zaman karşınıza sağ taraftan bu pencere açılacak. Açılan bu pencereden uygulamalar menüsüne girin. Buraya girdikten sonra alt taraftan tüm uygulamaları göster deyin. Tüm uygulamaları gösterdikten sonra buradan kaldırmak istediğiniz uygulamayı bulun. Eğer bu kısımda kaldırmak istediğiniz uygulama yoksa bakın sayfanın alt tarafında sistem uygulamalarını göster var. Buraya tıklayın. Buraya tıkladığınız zaman eğer üst tarafta kaldırmak istediğiniz uygulama yoksa kaldırmak istediğiniz uygulamayı buradan bulabilirsiniz dostlar. Örneğin bazen Aptoide gibi uygulamalar üzerinden kurulan uygulamalar üst tarafta gözükmüyor. Ondan dolayı uygulamaları burada bulabiliyorsunuz. Buradan kaldırmak istediğiniz uygulamayı bulun. Örneğin ben de buradan Puffin TV'yi kaldırayım. Kaldırmak istediğim uygulamayı bulduktan sonra buradan yüklemeyi kaldır deyin. Yüklemeyi kaldır dediğiniz zaman gördüğünüz gibi tamam veya iptal diye bize soruyor. Buradan tamam dediğiniz zaman bu uygulama cihazınızdan kaldırılacaktır. Biz de buradan tamam diyerek uygulamayı kaldıralım. Gördüğünüz gibi Puffin TV adlı uygulama silindi. Siz de bu şekilde buradan uygulamayı bularak kolayca kaldırabilirsiniz dostlar. Eğer kaldırmak istediğiniz uygulamada şu an YouTube'da olduğu gibi kaldır butonu yoksa, sadece devre dışı bırak yazıyorsa ne yazık ki o uygulamayı kaldıramazsınız dostlar. Buradan kaldırmak yerine devre dışı bırak diyerek o uygulamayı devre dışı bırakabilirsiniz. Eğer yapamadığınız veya takıldığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.